Arkadaşlar iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz. Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun dokuzuncu haftasının sonucu en çok merakla beklenen maçında Beşiktaş son şampiyon Başakşehir'i ağırladı. Son dakika son saniyesine kadar inanılmaz bir mücadelenin yaşandığı çok zevkli bir maçtı. Beşiktaş yine bu maçta da taraftarlarına son dakikalarda, son saniyelerde rahat bir maç izletmeyeceğini e, göstermiş oldu. Gerçekten son dakika son saniyelerde de eminim birçok Beşiktaş taraftarı e, kalp krizi geçirme <laughs> noktasına gelmiştir. Gerçekten Sergen Hoca üç sıfır öndeyken, e, maç her şeyi kontrolündeyken yaptığı bir değişiklikle bir anda oyunu e, ve maçı neredeyse verme noktasına geldi. O anlamda Sergen Hoca'ya da maç e, ilerleyen dakikalarda de değineceğiz. Beşiktaş bu milli aradan sonra, hatta milli araya e, ve milli aranın sonrasında Covid'den en çok etkilenen takım olarak geldi. Çünkü defans dörtlüsünün e, klasik, yani bu maça kadar oynayan e, dörtlünün tamamı bu maçta yoktu. E, Rozier ve N'Sakala e, pozitif, Covid pozitif olduğu için. Vida keza aynı şekilde Hırvatistan milli takımında e, Türkiye'ye karşı oynanan maçın devre arasında pozitif olduğu ortaya çıktı. Wellington sakattı. Keza Beşiktaş'ta e, orta sahada Oğuzhan Özyakup Covid on dokuz testi pozitif çıktığı için bu maçta yine yoktu. Yani baktığınızda ilk on birden dört oyuncusu neredeyse Beşiktaş'ta e, Covid on dokuz nedeniyle yoktu. Üstüne bir de Wellington'un sakatlığı etk-, eklenince Beşiktaş, bir de kaleci Ersin'in tabii kırmızı kart cezalısı derseniz klasik on birinden altı oyuncuyu değiştirerek bu maça çıkmak zorunda kaldı. Defansta, defansın sağında e, Eskişehir'de, Eskişehirspor'da oynarken e, oynamaya alışık olan e, o, Dorukhan oynadı. Defans tandeminde e, Necip ve ki Necip'in de e, yapılan muhtemelen milli maçlar arasındaki testi pozitifti ancak sonradan yapılan iki testte negatif çıkınca bu maçta oynama fırsatı buldu. Çünkü o noktada hani Josef'in e, stoper oynama ihtimalinden bahsediliyordu ancak Necip her iki testte de negatif çıkınca bu maçta oynama şansını elde etti. E, Necip'in yanında Montero vardı. Sol bekte Genç Rıdvan vardı. Genç Rıdvan gerçi geçen sene hani Sergen Hoca canı kesip birçok maçta oynattı ama bu sezon çok fazla da e, kullanmadığı bir oyuncuydu. E, N'Sakala'nın sakatlığında Rıdvan da bu maçta kendisine ilk on birde yer buldu. E, yani maça bak, maçın başında her iki takım da aslında e, top ayağına geçtiğinde e, top oynamaya niyetliydi zaten. Her iki takım da artık hani bir derbi havasında, bir büyük maç havasında, hani bir derbi olmasa da bir büyük maç havasında oynandı. Sonuçta Başakşehir bu ligin son şampiyonu.
Güçlü, kaliteli bir kadrosu da var. E, milli maçlar öncesinde Şampiyonlar Ligi'ndeyken burada İstanbul'da Manchester United gibi bir e, dünya devini iki birlik skorla yen, yendi. E, bunlar kolay işler değil. Rastgele elde edilmiş başarılar değil. O anlamda her iki takım da maçın başında biraz daha böyle kontrollüydü. Yani orta alan mücadelesi gerçekten çok çetindi. Her iki takım da mutlak gol pozisyonuna girmekte çok zorlandı. E, iki takımın oyuncuları da hani top ayağına aldığında iyi bir şeyler yapmak istedi ama karşısındaki takım da iyi olunca e, o hayal ettiklerinizi, yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. İlk yarı o anlamda hani çok böyle e, karşılıklı böyle ah be bu da kaçar mı denilecek pozisyon olmadığı şeklinde geçerken bir anda kırk dördüncü dakikada e, Beşiktaş'ın e, ileri çıkan e, Başakşehir savunmasının arkasına attığı yüksek toplarla pozisyon arayışı vardı. Ki nitekim maç içinde Abubakar'ı bir kere kaçırmıştı Ghezzal. kırk üçüncü dakikada pardon kırk birinci dakikada e, Beşiktaş'ın gelişen bir kontra atağı vardı. Orada Ghezzal e, Mbombo'yla sanırım girdiği bir mücadelede yerde kalırken topu son anda Atiba'ya verdi. Atiba topla ceza sahası içine gireceği anda hakem Ümit Öztürk oyunu durdurdu. Döndü, e, sarı kart verdi e, Mbombo'ya. Yani Ümit Öztürk'e sormak lazım. Hani avantaj nedir? Nerede değerlendirilir? Ne zaman kullanılır? Ne zaman oyun avantaja bırakılır? Bunları bence Ümit Öztürk'e sormak lazım. Gerçekten hani Atiba'nın topla birlikte ceza sahası içine gireceği ve iki yani Mehmet Topal ya da e, diğer stoperle karşı karşıya kalacağı bir pozisyonda ki belki kaleye bile şut çekebilecekti ya da hani mutlak gol pozisyonu olan bir pozisyonda hakem Ümit Öztürk'ün avantajı kesip oyunu durdurması tam bir fiyaskoydu. E, nitekim o pozisyonda e, yaptığı itiraz sonucunda Sergen Yalçın da kulübede sarı kart gördü ki bence itirazında son derece haklıydı. Ümit Öztürk'ün avantaj kuralını bence bir kez daha okuması gerektiği kanaatindeyim. Beşiktaş kırk üçüncü dakikada yine Ghezzal'ın Abubakar'ı defans arkasına kaçırdığı bir topta sol çaprazdan ceza sahası içine girdi Abubakar. Vuruşunda top kaleci Volkan Babacan'ın bacaklarının arasından geçti ancak yerdeki ayağının topuğuna çarpan top da top kornere gitti. Ve Beşiktaş mutlak bir golden oldu derken o pozisyonun kornerinde Ghezzal'ın ortasına Volkan Babacan maalesef işte Mert Günok'un yokluğunu bu pozisyonda arattı. Mert olsa o pozisyonu muhtemelen çıkıp kontrol ederdi diye düşünüyorum. Volkan Babacan'ın maalesef yan top zaafı çok bilinen bir zaaf. O pozisyonda çıkmadı, çıkamadı ya da doğru yer alamadı, pozisyonu okuyamadı.
Görece arka direğe yakın bir noktaya gelen yüksekten topu maalesef Volkan Babacan müdahale edemeyince son anda refleks bir vuruşla Atiba topu ağlara gönderdi. kırk dördüncü dakikada yani orada Atiba gerçekten hani bilerek isteyerek değil, hani futbolcu refleksi dediğimiz bir şey vardır. Topun geldiğini gördü. Son anda sol ayağını uzattı e, ve topa dokundu. Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. İlk yarı bu skorla mı bitecek derken Başakşehir'de tabii bu skorla bitmesini istemediği dakikalarda kırk beş artı birinci dakikada Beşiktaş'ın sol kanadından kendi sağ kanadından bir duran top organizasyonu kazandı. Friki'yi kullandığında e, top arka Beşiktaş'ın sağ kanadına doğru geldi. Beşiktaş'ın sol kanadından kullanıldı. Top Beşiktaş'ın sağ kanadına geldi. Dorukhan topu aldığında önündeki Mensah'a verdi. Ve Mensah bir beş on metre e, topla birlikte kat ettikten sonra Atiba'nın mükemmel bir deparı vardı. Ve topu Atiba'nın önüne bıraktı. Atiba e, elli elli beş metre belki altmış metrelik inanılmaz bir depar attı. O arada Beşiktaş oyuncular hani gerçekten takım halinde inanılmaz hızlı bir atağa kalktılar. Tam bir kontra atak dersi verdiler. E, Atiba kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda topu çok akıllı bir şekilde ortaya bıraktı. Diğer bir Kanadalı arkadaşı e, Cyle Larin'in boş kaleye topu gönderdiğinde kırk beş artı birinci dakikada Beşiktaş skoru iki sıfıra getirmişti. Bu golde Beşiktaş'ın her ne kadar etkili kontratağı olsa da bence Başakşehir'in de düşünmesi gereken bir şey var. Manchester United zaferinden bahsettik Şampiyonlar Ligi'nde. Manchester United yenerken attığı ilk golde de Manchester United'lı oyuncuların Başakşehir'i çok fazla hafife alması nedeniyle bir duran top organizasyonunda bütün takım halinde Başakşehir yarı sahasında kalınca, geçince daha doğrusu duran toptan yedikleri kontra atakta golü yemişlerdi. Başakşehir maalesef aynı hatayı bu kez kendisi yaptı. Hani rakip her ne kadar eksik oyuncular olsa da ilk on birde hani çok fazla değişiklik yapmış olsa da karşınızdaki takım Beşiktaş. Yani e, hücum hattı, en azından hücum hattı anlamında e, çok fazla değişiklik yapmadı Beşiktaş. Hani o şekilde rakibinizi böyle küçümsercesine kırk beş artı birinci dakikada olsa bu şekilde bütün takım halinde gümbür gümbür atağa, hani bir duran top organizasyonuna çıkılması bence Başakşehir'in e, oyun konsantrasyonu anlamındaki hatasıydı. Ki bu hatayı da yedikleri golle ağır bir şekilde ödediler. Beşiktaş ilk yarıya iki sıfır e, önde gidince e, herkes, yani çoğu Beşiktaşlı'nın bile bence beklemediği bir Başakşehir ikinci yarıya gerçekten çok etkili başladı. Tam bir büyük takım havasıyla, hani son şampiyon takım havasıyla her ne kadar iki sıfır Beşiktaş gibi bir rakip karşısında iki sıfır geriye de düşseniz ikinci yarıya gerçekten çok iyi bir refleksle başladılar. İrfan Can Kahveci ve Visca ile e, pozisyonlar yakaladılar ki elli ikinci dakikada e, Demba Ba ile mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamadı. Başakşehir e, sağ kanattan Visca'nın ortasında e, Demba Ba yani altı pasın içinden inanılmaz bir gol kaçırdı ya da şöyle söyleyelim, Utku inanılmaz bir gol kurtardı. Gerçekten bu yani maçın kırılma anı denilebileceğimiz an maçın bence elli ikinci dakikasıydı. O dakikada e, gol olmuş olsa, e, iki bir olsa maç çok farklı bir e, şey havaya bürünecekken ikinci yarının hemen hemen başı sayılabilecek dakikalarda Utku o pozisyonda kurtarış yaptığı kurtarışla takımını belki de e, maçta tutmayı daha er, e, erken koy vermemeyi e, sağlamış oldu diyelim. Aynı zamanda e, Beşiktaş'ın hani bu dakikalarda ikinci yarıda neredeyse rakip yarı sahaya geçemedi. Başakşehir gerçekten e, o anlamda sahanın her yerinde Beşiktaş'a basan, e, topu ayağına kazandığında daha bilinçli, daha akıllı hücumlar yapan bir Başakşehir izledik. Ki bunda ikinci yarıda oyuna giren Chadli ve Giuliano'nun da etkisi vardı. E, ki bunun, bu isimler sol bek ve sol stoperin yerine oyuna girdiler. O anlamda e, Okan Hoca'nın bu değişikliklerini de takdir etmek lazım. Hani Beşiktaş gibi bir rakip karşısında stoper çıkartıp yerine bir orta saha oyuncusu alabilmek, o riski göze alabilmek bence e, takdire şayan bir hareketti. Ki nitekim bu değişikliklerinin, bu baskısının karşısında sonucunu almak üzereydi. İnanılmaz pozisyonlar yaşandı. altmış beşinci dakikada yaşanan bir karambol var ki yani Beşiktaş'ın <laughs> taraftarlarının herhalde yani hop oturup hop kalktıkları, yüreklerinin ağzına geldiği bir pozisyondur. Chadli vurdu, Visca vurdu, top üst direkten döndü falan filan derken orada bir karışıklık oldu, karambol oldu. Beşiktaş yine bir pozisyonu gol yemeden atlatmış oldu ama hani Başakşehir'in o dakikalarda böyle gümbür gümbür geldi artık gol geliyorum dediği dakikalardı. Ancak işte büyük takım başka, hani yetenekli ayaklar başka oluyor. Ee, Başakşehir'in bu baskısının sonucunda Beşiktaş yine bir kontratakla Ghezzal, Aboubakar, N'Koudou üçlüsünün geliştirmiş olduğu ki neredeyse Beşiktaş yarı ceza sahası çizgisinin önünden kaptıkları topta üç pasla N'Koudou ile birlikte Başakşehir ceza sahası içine girdiler. N'Koudou'nun ortaya çıkarttığı topu Aboubakar kaleye göndermek istediğinde top Mehmet Topal'ın eline çarptı. Hakem Ümit Öztürk net bir tartışmasız bir penaltı verdi. Ee, ve Mehmet Topal'ın daha önceden sarı kart olduğu için pozisyonda ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü.
E, Mehmet Topal çok itiraz etti. Ancak pozisyon net penaltıydı arkadaşlar. Çünkü bir vücuttan sekme yok. Hani vücuttan sekti ele geldi diyebileceğiniz bir pozisyon yok. El kontrolsüz şekilde açık ve kaleye gitmekte olan topu net bir şekilde kesiyor. Hani Mehmet Topal tabii ki oyuncu refleksidir, itiraz edecektir. Ancak pozisyonun e, ikinci sarı karttan penaltı, yani penaltı kararı net doğru. İkinci, yani sarı kart da doğru. İkinci sarı karttan kırmızı kart oldu. E, ve Abubakar penaltı atışını gole çevirdi. E, yetmiş birinci dakikada Beşiktaş e, on kişi kalmış Başakşehir karşısında üç sıfır öne geçti. E, yani Beşiktaş'ın bu dakikadan sonra bütün taraftarlar artık oh be rahat bir maç izleyeceğiz e, diye beklerken, hatta farklı bir skor beklerken yetmiş yedinci dakikada Sergen Hoca'nın nedenini anlam veremediğim bir oyuncu değişikliği hamlesi geldi. Rıdvan Yılmaz çıktı, yerine Erdoğan Kaya girdi ve sol stopere, sol beke daha doğrusu sol ayaklı Montero'yu aldılar ki o dakikaya kadar çok fazla etkili olamayan, en azından o dakikadan sonraki kadar etkin olamayan Visca o dakikadan sonra sahanın lideriydi, sahanın yıldızı oldu. Başakşehir bütün ataklarını neredeyse o kanattan geliştirdi desek yeridir ki sol kanattan Giuliano ve Chadli de çok etkili ataklar geliştirdi. Ee, bu dakikalarda Beşiktaş'ta oyuna Ljajic almıştı. Ee, yani on kişi kalmış bir Başakşehir, üç sıfır geride olan bir Başakşehir karşısında Ljajic'in artık hani o sahada şov yapması gerekirken yani baktığınızda hiçbir şey yapamayan bir Ljajic görüyorsunuz. Hani mental anlamda gerçekten ya Beşiktaş'ı bitirmiş ya da futbolu bitirmiş kafasında. Hani gerçekten Beşiktaşlı taraftarlar da Ljajic oyuna girdikten sonra hani üç sıfır öndesiniz, oyun anlamında rahatsınız, rakibiniz on kişi. Hani çok maçta şov yapmanız lazımken, yani ben nasıl yedek oturtulur mu göstermeniz gerekirken hani neden oynamadığımın aha ispatı dercesine bir mücadele oyunu sergiledi Ljajic. Eğer bu mental anlayışla devam ederse kalan maçlarda da ilk yarının sonuna kadar fazla forma şansı bulmasının zor olduğu kanaatindeyim Ljajic'in. Ee, dediğim gibi Başakşehir özellikle Visca ile çok etkili ataklar geliştirdi. Ee, ki seksen birinci dakikada Visca'nın uzun topunda Necip'le Erdoğan'ın arasındaki şanssızlık, Necip'in vurduğu top Erdoğan'a çarpınca top bir anda Chadli'nin önünde kaldı. Ç- şey, Gulbrandsen'in önünde kaldı. Gulbrandsen de ceza sahasının dışından gerçekten mükemmel bir vuruş yaptı. Yani top doksan dediğimiz böyle iki direğin birleştiği köşeye hem bombeli hem de sert, yani kaleci Utku'nun yapabileceği hiçbir şey yok. Yani benim diyen birçok kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Mükemmel bir vuruşla skoru üç bire getirdi. Beşiktaş bu noktadan sonra hani oyunu, topu birazcık daha tutmaya çalışsa da hani üç bir öndesiniz, rakibiniz on kişi ve yani nasıl diyeyim, inanılmaz böyle hani lakaytçe girdiği pozisyonları harcamaya başladı. Ee, Gerek Gökhan Töre, gerek N'Koudou, gerek Ljajic maalesef hani oyunu farkı arttırabilecek pozisyonları aslında Beşiktaş e, çok da rahat buldu. Ancak işte dediğim gibi bu saydığım üç isim sonradan oyuna giren Gökhan Töre, N'Koudou ve Ljajic maalesef çok gevşek e, davranınca e, Beşiktaş farkı arttırma, oyunu kopartma şansını yakalayamadı. Ki nitekim doksan artı birinci dakikada doksan dakika oynayan Atiba ki otuz sekiz yaşında sağ kanattan ceza sahası içine girdi. E, kaleciyle karşı karşıya topu dışarıya çıkarttı. Ljajic'in o kadar böyle hani maça adapte değil ki, maça o kadar konsantre değil ki, yani maçın içinde o kadar değil ki o topa hani sadece ayağıyla dokunabildi. Bırakın kaleye şut çekmeyi, bırakın vurmayı, gol atmayı. Topa dokunabildi. Çünkü beklemiyor adam yani o pozisyonda orada bana pas gelir ben kaleye vurmam gerekir diye bir pozisyon almıyor. Sadece izliyor. Neden? Çünkü mental açıdan, konsantre açısından bitmiş bir Ljajic. O poz- <clears throat> o pozisyonun dönüşünde Başakşehir Chadli ile neredeyse ikinci golü buluyordu. E, hemen dönüşünde Chadli ile sol kanattan e, ceza sahası içindeki vuruşunu Utku gene e, güzel bir kurtarışla kornere çeldi. Ancak dakika doksan artı dörtte Visca'nın ceza sahasının sağından girip e, çizgiye yakın bir yerden ortaya çıkarttığı topta Gulbrandsen yine hem kendisinin hem Başakşehir'in ikinci golünü uzak direk dibine çok güzel attı. E, ve maç üç ikiye geldi. Son dakikalarda Başakşehir <laughs> yine ümitlenmiş e, oldu. E, Beşiktaşlı taraftarlar da yok artık hani bu üç sıfırdan maç mı vereceğiz psikolojisine girdiler ki on kişi kalmış bir takımdan iki gol yiyen bir Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Maalesef işte Sergen Hoca'nın o Rıdvan değişikliği bütün maçın e, gidişatını değiştirdi. Bazen bir taş bütün çarkın e, dişlerinin kırılmasına, bütün işleyişin bozulmasına sebep olabiliyor. O anlamda e, Rıdvan değişikliğiyle Sergen Hoca da Beşiktaş'ta iyi giden her şeyi bir anda e, maalesef bozmuş oldu. E, sonraki dakikalarda hani son bir iki dakikada Başakşehir gol pozisyonu üretemedi ama üç sıfırdan üç ikiye gelen maçta Beşiktaş taraftarı yine rahat bir maç sonu getiremedi. En azından yetmiş dakikada her ne kadar rahat bir maç izlese de <laughs> yetmiş yedinci dakikadan sonra Sergen Hoca yaptığı değişiklikle Beşiktaş taraftarlara rahat maç izleme imkanını elinden almış oldu. Ve haftaya Fenerbahçe derbisine çıkacak Beşiktaş. Dorukhan sarı kart cezalısı. Ee, bakalım e, Covid testi pozitif çıkan oyunculardan haftaya dönem oynayabilecek olacak mı? Hani bu süreçten sonra sanırım yani şu an görüyoruz her takımda iki, dört, beş yani Covid on dokuz vakasına rastlanıyor. Sanırım ligin seyrini sahadaki mücadeleden çok Covid Yakalanan oyuncu sayınız e, ve kimler olduğu etkileyecek anlaşılan. Gerçekten hani e, zor günler geçiriyor ülke olarak. E, maalesef salgının boyutu her geçen dakika e, daha da büyüyor. Rakamlar artık yani kon-, hastalığın kontrolü artık çığırından çıkma noktasında. Gerçekten işimiz zor. E, sağlıkçıların işi zor. E, yani bizlerin in-, vatandaş olarak maske, mesafe ve temizlik, hijyen kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani mümkün olduğunca işiniz yoksa dışarıya çıkmayın. E, maskesiz gezmeyin. E, yani sadece kendiniz için değil, e, herkes için, etrafınızdaki insanların sağlığı için de bu kurallara dikkat etmeye çalışın. Bakalım, yani inşallah bu süreci tez zamanda <clears throat> atlatır ülkemiz, bütün dünya ve eski güzel günlere tekrar kavuşuruz diyorum. Bu maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, önümüzdeki maçlarda yine karşınızda olmaya devam edeceğim inşallah. Bir aksilik olmazsa. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.